Merhaba arkadaşlar. Melet'ten selamlar. Bugün kemik suyu çorbası yapacağız birlikte. Ee, arkadaşlar ben bu korona geldi gelesili bundan haftada tüketiyorum. Çok şükür ki önce Allah'ın sayesinde, sonra da bu kemik suyunun sayesinde koronaya henüz yakalanmadık inşallah. Süper bir çorba. Virüs savar. Şimdi kemiğimi kaynattım bir üç saat, sürekli olarak üç saatte zaten kemiğimi döktüm arkadaşlar. Kemiğin içi kendisi dökülüyor zaten üç saat yeterli kaynadığında. İçini döktüm şu anda buraya. Kaynatacağım tencereme alacağım şu anda. Bismillah diyerekten bu şekilde. Ama ben bunu e, arkadaşlar hiçten e, incelemiyorum ve ayırmıyorum. Bu şekliyle yapıyorum. Bismillah diyerek bu şekliyle yapıyorum. O zaten kaynadıkça dağılıyor. İçinin iliği. Önemli olan kemiğinin iliği çok önemli. Ve de çok harika oluyor çorba arkadaşlar. Siz de deneyin. Birlikte yapacağız. Arkadaşlar şu anda tencereme koydum suyumu, kemik suyumu. Ocağımı yakıyorum ve ocağıma koyuyorum. Tamamen bu burada kaynayana kadar, yani bir güzel kaynak atacak. Ondan sonra malzemesini yapacağız içine. Arkadaşlar şu anda bir miktar sosunu hazırlamaya çalışıyoruz. Bir kase böyle gördüğünüz gibi bir kase yoğurdumuz var. Yoğurdumuzun içine de tenceremizin boyutuna göre Bismillahirrahmanirrahim. Büyük üç kaşık un. Bu şekilde. Unu arkadaşlar e, koyulaşsın amaçlı koyuyoruz içine. Koyulaştırıyor. Bu şekilde çırpıyoruz bir güzel. Güzel gene çırptıktan sonra kaynayan kemik suyumuzu içine ilave ediyoruz. Arkadaşlar şu anda çırptım sosumu ve ilave ediyorum. Muhallebi şeklinde dibini almaması için yapıyoruz bunu. Bu hamleyi çabuk yaparsak dibine almıyor ve e, topaklanmıyor. Arkadaşlar koyduk sosumuzu, bu şekilde karıştırıyoruz ki kesilmesin diye yoğurt koyduğumuz için. Yoğurtlu soslu bir nevi yayla çorbası şeklinde oluyor ama bunun baharatlarıyla birlikte çok harika oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kaynak atana kadar karıştırıyoruz. Dibine almasın diye.
Arkadaşlar üzerinin tamamlanması için bir de üzerimize sosumuz var. Ee, baharat sosu. Yağımızı koyuyoruz. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Arıza bakıyor. Nanemiz üzeri için. Biberimiz. Tabi hepsi de isteğe bağlı. Çok acılı seven acı katabilir. Sevmeyen az katabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde biraz kızaracak şekilde, yağının kokusu çıkacak şekilde yakacağız. Tabi yağsı çok olduğu için arkadaşlar ben e, ek yağı az koydum. Çünkü kemik çok yağlı zaten. Biraz ısınsın. Evet, çorbamız bir tarafta kaynıyor. Tamamen şifa kaynağı bir çorbamız. Arkadaşlar şu anda kızarmış durumda. Bütün baharatlar birbirini yedi. Ekleyeceğim şu anda. Tabi bu son sosumuz değil arkadaşlar. Ben bunun bir de e, kendim kataraktan, nasıl ki paça çorbası yaparlar da sarımsak atarlar içine. Ben o şekilde sarımsak da eziyorum. Yiyeceğim zaman tabağıma ilave ediyorum. Çok harika oluyor arkadaşlar. Bir de siz yapın. Denemenizi isterim yani. Bu şu anda son aşamasında. Bir de sarımsak sosu yapacağız. Evet arkadaşlar, çorbamız olmak üzere.
Ondan
Harika olmuş değil mi? Görünüyor. Son aşamalarında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sarımsağımı doğradım ama bayağı bir sarımsak doğruyor, doğruyorum ki lezzet versin diye. Bunun da püf noktalarından birisi sarımsak hopluyor havandan. O yüzden hoplamaması için <laughs> tuz koyuyoruz içine. Ondan sonrasını eziyoruz. Bu şekilde bir güzel eziyoruz. Arkadaşlar tamamen e, işkembe çorbası şeklinde oluyor. Çok güzel oluyor. Çok. Bir de siz deneyin isterim. Evet arkadaşlar, sarımsağımızı ezdik ve hemen kabımıza alıyoruz. Bu şekliyle. Bunu sulandırıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz kadar, arzunuza göre. Ben sarımsağını bayağı bir koydum. Bu yedikçe ilave ediliyor porsiyonlarımıza. Bu şekilde tatlansın diye suyun içinde bırakıyorum. Limon da sıkılabiliyor içine. Şimdi limon da sıkacağım. Ama bunu bir kapalı bir kaba alıyoruz. Kabın ağzını kapat. Yiyeceğin zaman serviste tabağına ekle. Arkadaşlar çorbamız bitmiş durumdadır. Ve kapatıyoruz altına. Bismillah. Servis yapmak için şöyle bir alıyoruz. Bir güzel.
Harika bir hastalık çorbası. Yani bu koronanın bir, bir numaralı çorbası deniliyor. Ayrıca ben sosumu şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bak bekleyince de daha güzel oluyor bunun kokusu. İsteyen bir de limon sıkıyor içine. Afiyet olsun. Bu şekliyle. Şöyle kemik suyu çorbamız. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Bizlere afiyet olsun. Sizler hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Tıklamayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Ne olursunuz. Görüşmek üzere.